Hello bacımsular. Bugün yanımda kim var? Yanlış yeri <laughs> gösterdim. Bugün yanımda kişisel bacımsum var.
Ben.
Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba bacımsular de.
Merhaba hocamlar.
Asla tehdit yok. Asla bacımsumun zorlamasıyla olmadı. Bu aklımda az buçuk vardı. Ben geri dönmeye karar verdim. Sanki Enes Batur'um. Sen kime bakıyorsun?
Bir yere bakmıyorum.
Kime bakıyorsun sen? Sanki Enes Batur'um. Bak akmış gözüm görmüyor. Hiç söylemiyorsun. Sileceğim onu. YouTube'a geri dönme kararı aldım. Biliyorum beni çok özlediniz. Dedim ki bacımsınla buluştuğumuz bugünü neden vloglamayayım ki? Keşke evde başlasaydım vloglamaya. Bu buraya montelenir mi peki?
Ne yapıyorsun?
Ya şuraya montelemeye çalıştım. Telefon olmadı. Biz geldik şimdi dedikodu time yapacağız. Tahmin edin ben ne içiyorum.
Cansu.
Tahmin edin ben ne içiyorum. Bir dakika ne? Çek elini, elini çek, elini çek. Videoyu açmadan önce şu doluydu. Kız nasıl oldu bu?
İçiyorum.
Bırak içiyorum.
Yokluğunu içiyorum.
Çok şey birikmiş. Biz şimdi konuşacağız. Öyle bir sürü akım TikTok falan filan çekeceğiz. Ben yine tekrar açarım bu kamerayı. Kamerayı. Şimdi 3, 2, 1 deyince. Bak tamam mı? 3, 2, 1. Hadi kaç. Ay telefon yapıştı. Biz kaçarotti, biz kaçarotti.
Tamam biz kaçırdık.
Hadi biz kaçarotti.
Tamam da sen <laughs>
Hadi biz kaçarotti. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Hadi biz kaçarotti. Bye bye. Abi beni niye bu kadar yakından çekiyor peki?
Yok, ben seviyorum ayakta durmayı ya. O gün 70 kilometre yolu
Çok sıcak.
Fazla sıcak.
Cansu'nun gözlerini çaldıktan sonra ben çaldım yani bildiğin
ayakta gitmiş şoför dedi ki abi yorulmuyor musun sen diyor. Dedim ben her gün 20 kilometre yürüyorum.
Bacım,
çaldım.
Bunda yorulur mu?
bacım. Da.
Yok, bir şey olmaz. Öyle zıplıyorum tek ayak üstünde.
Ama beni böyle sudan çıkmış balığa benziyorum şu an.
Zıplıyorum, yorulmuyorum.
Ah.
Hayır.
Ha?
İstemiyorum. Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Sana bir şey anlatayım gül.
Berra bana ne aldı biliyor musunuz? Berra değil, bacımsın.
Şey kaldırma.
Rahmetli Sema filan, avukat Ahmet filan şey Aydın.
Halı aldı bana ama şu an kaldırıp ayağımı gösteremem. Hani ayağımı şöyle düşün, kaldıramam böyle.
Geçen evvelsi sene.
Kaldırırım da kaldırmayayım.
Gittik neyse, yazdı böyle. Oradan da şeye geçeceğiz işte.
Ay çok sıcak. Sıcak.
Didim'e gideceğiz.
Ay bu kız kıpkırmızı olmuş.
Sema ile orada kalacağız birkaç gün.
Ben sapsarı.
Gittik şimdi. Aydın'da şey var, jandarma komando şeyi, kartı üçlüsünde.
Şu an tramvayın kalkmasını bekliyoruz. Bir tane kafe buldum. Çenem çukur.
Arabayla bıraktı Ahmet. Mesela arabayla geldik, şey yaptı.
Bir tane kafe buldum.
Bırakıp değil. O da gelecek şimdi.
Ona gideceğiz inşallah.
Girdik şimdi.
İnşallah ama.
Ben buldum.
Şeyi kartı verdim şimdi ama ben böyleyim.
Ben buldum. Ben yaptım.
Böyleyim. Girenler hep yüksek komutanlar. Şeydi.
O tip ne?
Abi şimdi herkes resmi bile ben böyle böyle bir şapkada böyle ben de.
Ay. O tip ne diye gösterirken bana baktı. Çok özür dilerim kardeşim, bilerek yapmadım.
Komutan hele bir yerler dedi.
Dur dedi, bir daha açtı.
Verdim. Oğlum dedim.
Bir dakika.
Benim avukatım dedim. Şimdi arabayı park edip gelecek, onu da içeri aldım. Hem böyle yapacağız.
Dudağım böyle kaldı.
Bak şimdi böyle.
Ya ben sudan çıkmış balığa benziyorum gerçekten.
Emredersin.
Ver şu göster.
Aldım şimdi Sema ile girdik. Baktık Ahmet de geldi şimdi. Bir şeyler yiyeceğiz. Yani dışarıda lahmacun 60-70 liraydı.
Al. Benim ayaklarımı şunu uzatayım mı?
Benimki oraya yetmez biliyor musun bak.
Orada 10 lira.
Tamam
2 sene önce orada 10 lira.
Oha Cansu.
Neyse biz
Ben üstüne de koyarım ki.
Cansu benimkine bak.
lahmacun söyledik, çorba falan söyledik. Ahmet de eşiyle kavgalı. Neyse biz de barıştırmaya çalışıyoruz. Eşi de Ahmet'in benim eski arkadaşım.
Bacım, bacım.
Üniversite.
Kirpiklerim yapıştı. En sevmediğim şey ya.
He, evet.
En sevmediğim şey oldu.
Neyse.
Kirpiğim yapıştı.
Gittik şimdi. Girdik şimdi.
E beni de çek artık.
Lahmacunlar geldi.
Hele hele hocam.
Ahmet böyle duvara doğru oturuyor. Arkasında şey falan var, çekiyorum.
Sapık ne diyor ya?
Oho.
Ben böyle oturuyorum. Arka taraf masalar dolu. Sema karşımda oturuyor şimdi.
Hayır dur.
Rütbeliler geldi.
Ne yapıyor acaba?
Generaller geldi. Biz geçerken böyle yaptılar.
Poz nasıl vereyim?
Afiyet olsun.
Sen
Benimki niye bu kadar açık duruyor orada?
Size de
dekolte veriyor ya.
generallere. Şimdi bak oturuyorlar falan. Ahmet diyor ki Metin abi diyor.
Ben iğrenç çıktım.
Aa.
Metin abi diyor.
Dur bir dakika, efekt de çektim çünkü şu anda.
Ben de diyor hayatımda böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum diyor.
Efekt, hayır.
Yani normalde bile albaylara bile bu kadar takmam
Efektsiz çeker misin? Açtı.
Sen nesin peki burada?
da sen nasıl bir şey görüyorum da bu diyor.
Ben mi?
Hayret ediyorum diyor. Bak şimdi. Oturdu komutanlar diyor.
Ne yapıyorsun?
Şimdi iki komutan daha geldi. Gene böyle göz göze geldi böyle.
Bak şimdi. Şimdi bak nasıl çekiyor.
Böyle afiyet olsun.
Ben yalnız anne.
Size de afiyet olsun dedi. Şey geldi, asker geldi.
Ay karnım çıktı.
Komutanım dedi, bir emriniz var mı dedi.
Biraz <laughs> yukarıdan çeker.
Yok yavrum dedi. Yok komutanlarım soruyor da dedi.
Aa.
Ay bir dakika gözüm.
Yok komutan. <laughs> Generaller soruyor.
Yukarıdan çekse yok oluyorsun.
Cansu. Cansu yapma.
Generaller soruyor bir emriniz var mı diye bana haber getirdi.
Ya.
Ahmet böyle bak şimdi.
Poz nasıl vereyim?
Gözler pörtledi şimdi. <laughs> Ahmet de İYİ Parti'nin erkeği. Gözler pörtledi böyle kaldı.
Abla ne yapıyorsun ya? Burada fotoğraf çekmeye çalışıyoruz ya.
Sema gülecek gülemiyor yani.
Burada fotoğraf çekmeye çalışıyoruz.
Böyle peşinde. Efe diyor. Sen her yere gittik diyor. Senin bu kadar havalı olduğunu görmemiştim hiçbir yerde diyor. Dedim o ne? Çıktık şimdi kalktık. O arada yok ısrar ediyorlar. Israr ediyorlar. Dedim ki sağ olun komutanım çayınızı alırım dedim.
Komutanım mı diyor? Profil fotoğrafı yapacağım.
Tabii çay geldi, kahve geldi. Şimdi bahçeye çıktık, ben bahçede pozlar veriyorum. Orası görüyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Diğer fotoğraflardan daha güzel çıkmış bu arada.
Ahmet de pozlar veriyor şimdi.
Hayır.
Neden öyle biliyor musun?
O fotoğrafı siliyoruz. O fotoğrafı siliyoruz.
Dağ komandoları.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır,
Bizim ikisi dağda böyle geziyorlar.
Hayır.
hayır, hayır.
Bak şimdi, yok yok.
O ben değilim.
Daha şimdi saklanmıyor zaten.
O ben değilim.
Dağda böyle geziyorlar, oraya böyle geliyorlar. Özel arabalar, şeylerle, silahlarla.
Cansu.
Silah kapıda
Aa!
Cansu.
komando standlar tamam mı? Şeyde.
Kim çekti bunları?
Ahmet böyle yapıyor işte.
Kendisi çekti ve kendisi düzgün çıkmadı.
Hayır ben yapmadım. Ben yapmadım.
Tabii. Şimdi işin ters, kantine baktık, kantin böyle.
Erkek geldi. Her yerde erkek var.
Bana bak.
Oğlum dedim burada kantin yok mu? Var komutanım dedim şimdi falan.
Ama bak mesela bu kız ne kadar tatlı çıkmış, görüyor musun?
Girdim şimdi orada kantin subayı üsteğmen tamam mı?
Bak şimdi. Bak. Bak.
Böyle dedim kantine geldik de bu ne ya dedim komutan dedim bu ne dedim küçücük.
Bu ne? Reis bu ne?
Komutanım dedi. Yani burası.
Küçük olduğu için böyle kantine komutan.
Burun deliğim çıkıyor.
Güzel bak.
<laughs> Hayır, deminki çok güzeldi.
Yiyeceğiz zaten biraz sonra. Gel. Gel arkadaşım gel. Gel.
<laughs> Diye bir ses geliyor.
Cansuww şey gibi. Cansuww telefonu kaçırmış gibi duruyor.
Ama çok güzel durmuyor. Ben böyle fotoğrafları daha çok seviyorum. Evet der misin?
Bana bakar mısın?
Ay saça bak.
Cami
İğrenç.
yani.
Ay bu niye böyle?
Sen demedim bu arada.
Oğlum burası niye böyle?
Aşkım sen ona mı takıldın? Bak şimdi şunu görüyor musun? Bir tane küçük bak bak.
Giderken görüşürüz komutanım, görüşürüz diyorlar şimdi, tamam mı?
Bak şunu görüyor musun?
Çıktık. Şimdi ben kasıyorum, Ahmet diyor ki Metin abi diyor ki
Benim sana atarkenki şeyim.
Herkes susuyor.
kasıyor.
Niye susuyor herkes?
Kahkaha izle.
Aa gidiyoruz.
Cansuww biz burada niye babalar gibi durmuşuz?
<gasps> Bu kim lan?
Bak şimdi 4 tane poğaça zaten sivri.
Bu dün akşamdan bu arada. Çirkin çıkmışım.
Anneme dün söyledim, tamam mı? Annem böyle yaptı bak. Şey dedim ki işte kafeye gideceğiz, okey misin dedim.
Yanında 4 tane sivri.
Böyle yaptı. E buluştunuz ya şimdi.
Annem de öyle dedi biliyor musun?
<laughs> Dedim ki anne olabilir <laughs> dedim.
Eve geldim ondan sonra buraya bakarak da konuşuyorum, sana bakıyorum aslında.
Ya.
Eve geldim işte dedim anne yarın da işte buraya gideceğiz dedim. Dedi ki bugün yarın buluşacaktınız, niye bugün buluştunuz ki? Yani anlamaz onlar canım, anlamaz onlar.
Biz mesela bugün sabah buluştuk da akşam da buluşabiliriz.
Tak bakayım onu
Sonraki gün de akşam buluşabiliriz.
Buluşabiliriz.
Yani buluştuk.
Buluşabiliriz. Kişisel bacımsın çünkü yani yaparım ben bunu.
Kişisel bu. Kişisel. Benim.
Hareket ediyoruz şu an, gidiyoruz.
Tüm travmaya rahatsızlık.
Travmaya rahatsızlık veriyoruz da telefonuma bakıyor olabilirler herkes. Ben böyle cama monteledim.
Bir şey yok. Benim karşımda
Bak çok sıcak ya.
Evet ben çok güzel durdum kız.
Benimki de güzel duruyor ama değil mi?
Parladı bak.
Bir şey yok. Bana seslenmiyor.
Çok sıcak. Ama bu ne kadar tatlı. Japon işi gibi.
Annemin. Evet. Nereden geldiği asla belli değil. Ya Tekirdağ ya Kıbrıs, emin değilim.
Bu niye böyle şey? Ha tamam.
İkisinden biri hiç emin değilim yani. Çok sıcak. Yalnız benim bana gelsin diye boynumu eğiyorum, fark ettin mi?
İsmail, sadece
<laughs>
ben
Kafamı vurdum.
<laughs> Cansuww.
Ben YouTube'a geri dönmeye karar verdim. Video atacağım artık.
Bence güzel. Bunu atmış.
Bunları atacağım. Evet bunu atacağım zaten. Bunu editleyeceğim.
Şaka demiştim ama.
Yok giriş çekelim buna. Buna giriş çekmedik ama. Buna giriş çek.
Sonrakinde çekelim, birleştir.
Kafede çekeceğim girişi, tamam mı? Yani bu böyle olacak. İlk girişi çekerler. Ben girişi sonra
Yalnız böyle bakıyor. Kafede çekeceğim, tamam mı?
Tamam mı? <laughs> Benim gözaltı torbalarım mı çıkmış? Aa ben göz kalemi sürmüştüm. Akmış galiba.
Benimkiler dün maskaramı çıkarttım. Gözaltım siyah gibi duruyor.
Aa, gittim ne yaptım biliyor musun? Suyu aldım. Fış fış bir yaptım. Sonra sıktım. Bak aynen şu hareket şu.
Çok sevmedim onu.
Ben yıkadım yüzümü.
Aynen böyle yıkadım.
Bayağı böyle soğuk suya girdim iyi. Ama çıkmadı yani. <laughs> Abi akşam maskara yaptım.
Bir daha mı sürdün maskara?
Aha. Ama sildim, sabah sildim yani.
Ha. Ha, ben dünden kalma olan bu sandım.
Bir de üstüne sabah sildim. Sonra duşa girdim. Sonra bir daha temizlik yaptım. <laughs> Ama baksana.
Benim kirpiklerim yapışıyor bu aralar ya.
İçerim ben bu akşam. Ne gördüm? Ha, ay sinek. <laughs> Korktum, telefonun arasına sıkışmış sandım. Şurada gördüm ya, hareket ediyor.
Şöyle ay.
Ver ben yapayım kimse.
Evet. <laughs> Herkes
Çok dondum ben.
Ay, şuna bak.
Çok güzelsin bu arada.
Ya teşekkür ederim.
Ben de gözlerimi beğenmeye başladım.
Şurada acaba kimler kalıyor?
Zenginler.
Allah Allah. Bir gün o kadar zengin olacağız. Hatta ondan da zengin olacağız.
Allah'ım ya.
İnşallah. Parada pulda gözümüz var. Zengin olalım.
<laughs> Var, var valla. Benim postlarıma bakmış geliyor söylüyor hepsi.
Benim de resmi var. Resmi diyor. <laughs> Resmi diye.
Tramvaya çok rahatsızlık veriyoruz bu arada.
Konuşamıyorum ben.
Demin bir tane abiyle gözümüze geldi.
Ben gerçekten konuşamıyorum.
Fark ettim. Fazla sıcak, bir de klima çalışıyor hani burada. Dayı bana bakıp duruyor.
Ne yapıyor? <laughs> Ona öne doğru gidiyorum.
Kameraya bir şey söylüyor. Hadi mi?
Hayır.
Güzelmiş. Nerede aldın? Hoşuma gitti.
Defakto.
Her şey defakto oluyor bir de. Zengin kız bu.
Bak altım defakto, üstüm defakto. Bu da defakto.
Al işte. Tekirdağ, bir dakika gözükmüyor. Tekirdağ pazarı. Altımdaki Trendyol Mila. Altımda Lumberjack var. Bu yani. Ha bu?
Ne?
Bu neydi? Bu da ambar.
Ben de söyleyeyim.
Söyle.
Altımda Adidas ayakkabı.
Marka giyiniyor kız.
Defakto, defakto, defakto.
Marka giyiniyor. Zengin, biz parayı bulmuşuz. Hala şey demesini bekliyorum. Cansu biz para, ben zenginim. Seni deniyorum. Bu da senin payın demesini bekliyorum. Hala bekliyorum.
Diyeceğim.
İnşallah bir gün.
Seni deniyordum. Al bu da senin payın. Mirasın yarısı yine.
<gasps> İç güveysi olarak.
Benim olan senindir.
Zaten başka ne olacak? Neyse biz hala gidiyoruz. Bu çok uzayacak yoksa. Şu an Güzel Yalı'dayız.
8 dakika geçmiş lan.
Ha demin de var. Ben onları birleştireceğim. Bu yarım saat falan olur. Nerede inecektik biz? Sadık Bey'de ineceğiz. Şu an Güzel Yalı'ya gidiyoruz. Abi benim dershanem de Güzel Yalı'daydı bu arada.
Aa, benimki de oradaydı bu arada.
Ama sanki daha önde kalıyordu.
Evet.
Benim hemen burada.
Benimki bir tık daha geride kalıyor.
Hı.
Neyse evet.
<laughs> Neyse bu kadardı işte. Biz sonra tekrar açacağız. Ne diyorduk?
Ne?
Aynı anda kaçırdık.
Tamam.
3. Hadi biz kaçarot.
Kaçarati.
3, 2, 1. Hadi biz kaçarot.
Kaçarati.
Bye bye. Outfit çekimi yapacağız. Oy. <laughs> Ama telefon oradan düşerse. Bir dakika.
Haydi ben. Elimde boş şişeyle <laughs> geziyorum.
Boş bardak bir gün taşar.
Ay dolar yan.
Taşar değil miydi?
Taşar işte, ben dolar dedim. Bu gözlük yamuk duruyor benden. Ay <laughs> gel.
Bu kız bugün bizde kalıyor. Aa ama dur. Benim hemen kafa böyle ama.
Gel. Gel. Ben ortaya bakar gibi baktım. Boş. Aa siyah. Aa, benim boyuma geldi.
Klasik İzmir günlükleri canım.
Kainatta aynı ayran gibi temiz. Telefon burada değil mi? Ha, buradaymış. Gidiyorlar paraya, saraya.
Bir Sezen Aksu gelir mi? Ya da Şebnem Ferah.
<gasps> Lütfen.
Alkışlasana. Alkışlasana.
Geçelim mi? İki tane boşluk var.
Ben geldi sandım seni.
İki tane boşluk var. Geçelim mi?
Yok, ben oturmayacağım. Sen istiyorsan oturabilirsin.
Ama şarkı. Ama gitti. Gitti mi şarkı? Yok oldu, gitti. Gitti. Ha bak tam buradaydım. Tam şurada bak.
Nerede bu? Göztepe mi burası? Ha güzel yol.
Tam şuradaydım.
Ha.
Altımızdan iki tane vın vın diye bir geçtiler.
Vın vın diye ama. Vın vın.
Vın vın. Çok sıcak.
Fazla sıcak yani.
Klima alıp
Herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler. <laughs> Benim yanım iyi günler. <laughs> Ay. Oh. Ablayı çektim yanlışlıkla.
Dudaklarım güzel duruyor. Ne?
Abla çıktı yanlışlıkla dedim.
Bir şey olmaz.
Ay. Sıcakladım.
Azıcık dışarıyı da görün.
<laughs> Cansuww. Gelsene yanıma.
Ama baksana çok komik.
Gelsene yanıma. Şey çok iyi çıktı bu arada.
Evet.
Gel. Yanıma gel.
Ay saçımı kıstırdın.
Ay özür dilerim.
Kıstırdın. Bende şey bağımlılığı var böyle kolla oynama.
<laughs> Gıdıklanıyor mu ben?
Ben gıdıklanmıyorum işte canım.
Aa bak bu güzelmiş şu an, lacivert lacivert.
Ha, Honda Civic.
Yani o araba değil de lacivert rengi çok güzelmiş.
Honda Civic.
Hızlı gitseydik gösterirdim de.
<laughs> Çok ya.
Abi el sallasaydın ölür müydüm? Mesela ben olsam el sallardım.
Aa, buradaydı.
Çok ayıp. Ay çevirmiştim ama.
Of Cansuww.
Ben şeyi okudum.
Ne?
Kazazede'de. Evlilik teklifi yerine.
Çok iyi değil mi?
Mükemmel. O Turan'ı ben gebertecektim hani öyle bir şeydi.
Değil mi ya?
Ölümden dönüyorsun.
Ben ölüyordum orada. Daha ölüyordum. Yani ben korkudan ölüyordum. <laughs> Ama adam evlilik teklif etti.
Hani Sezin ölüyor, hani öldü öldü dirildi böyle Turan'a ne oldu?
Benim bir gözüm küçük çıkıyor. Küçük mü şu gözüm?
Ne?
Küçük mü şu gözüm? Küçük çıkıyor.
Hayır asıl benimki öyle bak şimdi. Bak. Bir de laf ediyor kendine. Benimki öyle. Civik gitti mi Sivik? Sivik gitti mi Sivik? Sivik. Ay gitti Sivik.
Dağcı gelecek mi acaba?
Gelmez bence bir daha. Döndü o. Fahrettin Altay'a döndü.
Döndü mü?
Döndü.
Gördün mü?
Döndü bana göründü bir heves. Gördüm. Daha üç kuyularda mıyız biz ya?
Bir durak kaldı işte daha. Allah Allah. Ay. Kolum.
Ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar.
Var saraya.
Aa, havayı çekemedim. Bak gitti orada kaldı.
Her şeyi kaçırdık be Cansuww.
Olsun be gülüm. Be gülüm.
Oha çok güzel.
Ay o tarafı çekeyim mi gidip? Ay.
Burayı çekseydik keşke.